Arkadaşlar herkese merhaba, ben Soykan. Bugün yanımda Harun var. Harun hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar basketbol maçı oynuyoruz. Akşam çekmiştim. İkinci bölümümüz arkadaşlar. Good dedi bir kedi. Bakalım ben atabileceğim mi? Hop. 1-1. Ben bir maç kazandım. Harun oynayacak. Eğer yenilirsem
Yeniden o oynayacak.
evet 5 şansımız var. Bu arada arkadaşlar 2016'ya girdik artık yılbaşına.
Evet. Bugün ocağın 5'i.
Diyemedim size, yılbaşında video çekemedim arkadaşlar. Diyorlar. Doh dedi. Hoppa. Yui dedi. Winner.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıra bana geçti.
Ben zaten arkadaşlar hep yeniyorum. Bazen yenemiyorum. Kaybetti. Artık bunu da kaybettirsen yuh. Oh be. Hop. Aa, ben olsam atardım. At bunu. Doh. Fotoğraf çekme lan. Bu arada arkadaşlar şuradan bir fotoğrafçı çıkıyor. Winner. Dıdıdın, dıdıdın. Arkadaşlar azıcık videoyu durduruyoruz.
Evet arkadaşlar.
Gene geleceğiz. Evet arkadaşlar yine geldik. Oo, Yunanistan'dan oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Yunanistan'dan Türkiye oynuyor.
Biliyorsunuz biz Türkiye'yiz. Aslında biz Yunanistanlıyız ama
Canımız Türkiye istiyor.
evet. Türkiye daha güzel, daha büyük. Aa, attı bak. Ben de atarım. Good puh dedi buradaki adam. Doh.
Cool bir de ne dedi? Yürü. Bat. Bok gibi. Öyle bir şey. Winner. Dıdıdın dıdıdın dın dın dıdıdın dın dın dıdıdın dın. Harun'a geçti. Hoppa. Do. A U P. Bir de bir şey daha. Bravo.
Yine mi atar?
Winner. Dıdıdın dın dın dıdıdın dın dın dıdıdın. Yabancı takımdan oynuyoruz. Hop. Ve gol. Nice GG. Ah. Evet arkadaşlar, yine geldik. Durdutuyoruz bazı videolarda çok ama özür dileriz. Çok özür dileriz hem de. Bilmiyorum bu videoyu çok çekeceğim mi? 4 dakika oldu, anca 6-7 dakika çekeriz.
Evet arkadaşlar, ama en fazla 7 dakika çekeceğiz.
3-0. Al Harun sen oyna olsun, ben oynamayayım. Ben hep çekiyorum video. Hep oynasın.
En fazla arkadaşlar 7 dakika çekeceğiz.
Ha bilmiyorum, belki birazdan kapatırız. Atamayacağım. Bunu da noktalıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin, beğendiyseniz beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.